Arkadaşlar, hepinize merhaba. Kanalıma tekrardan hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Yeni bir parfüm tanıtım videosuyla sizlerle birlikteyiz. Bugün sizler için seçtiğim parfüm yine benim YouTube sayfasında Türkçe olarak arattırdığım fakat Türkçe dilde bulamadığım parfümlerden bir tanesi. Tabii ki tanıtımları var ama sadece yabancı dillerde, İngilizce ve farklı dillerde. En azından benim gibi Türkçe aratıp da bulamayanlar için de bu videoyu çekme kararı aldım. Umarım beğenirsiniz. Umarım sizler için faydalı olur. O yüzden sözü fazla uzatmadan hemen parfümümüzün tanıtımına geçelim. Dupont firmasına ait Perfeckt Tabacco. Herhalde Türkçesi harika tütün mü oluyor? Bu parfümün daha önceden ben kullandım. Bunu bir tavsiye ile kör alış yaptım. Ee, ve yine ben pişman olmadım. Çok memnun oldum. Gayet hoşuma giden, performansı gayet güzel. Hatta ben bunu denediğimde trende maskem vardı. Acaba dedim nasıl bir performansla karşılaşacağım. Çok ufak bir sprey hemen elimin üstüne sıktığım zaman o maskeyi yine delip geçen kokulardan bir tanesiydi. Bu parfüm nasıl bir parfüm? Öncelikle şöyle şişesini göstereyim. Geçen tanıttığım Swiss Arabian firmasına ait olan parfüm gibi böyle gene sarı, şık, güzel, ince uzun bir şişe. Gayet güzel. Yani ben buradayım dedirten şişelerden bir tanesi. Kalın cam ama metal gibi duruyor. Hatta bu metal olabilir mi? Çok da fazla sanmıyorum ama bayağı kalın bir cam. Üzeri sadece folyo ile kaplanmış ama e, kaliteli bir işçilikle. O zaman bakalım neler karşılayacak bizleri. Çok fazla sıkmaya gerek yok. Dostlar, bu parfüm ilk açılışını tarçın e, ve zencefille birlikte yapıyor. Ben çok zencefil kokusunu fazla almadım ama hissettiğim tarçın. Bir de tuhaf bir şey var. Ee, aslında tuhaf değil, belki de yanlış vurgulanmış olabilir. Fragrantica sayfasına baktığım zaman içerisinde herhangi bir safran notası bulunmuyor ama sanki tarçınla birlikte ben safran notasını da hissediyorum. O yüzden e, güzel bir açılış. Zencefili dediğim gibi fazla hissetmiyorum. Hafif tozlumsu, dumanımsı bir koku. Fazla o kadar rahatsız etmeyen. Onun haricinde Orta notalara gelindiği zaman tütün, gül, hemen kapanışında da finalde de e, vanilya eşlik ediyor. Sanırım doğru söylüyorumdur. Çünkü yani ezber konuştuğum için, herhangi bir yerden okumadığım için dediğim gibi yanlışlık yaparsam çok özür dilerim. Tekrardan eğer ki inceleyip yorumlar kısmında da eğer ki yanlış bir şey söylediysem sizlere bunun detaylı açıklamasını yaparım. Dediğim gibi açılışında tütün, düzeltiyorum. Açılışında tarçın, zencefil, orta notada tütün, gül, kapanış notasında da vanilya ve oud. Evet, katılıyor. Gayet performanslı parfümlerden bir tanesi. Yaklaşık benim tenimde sekiz dokuz saati buldu. Yayılımı da ilk dört saat gerçekten kendini fazla fazla hissettiren parfümlerden bir tanesi. Ve bu parfüm yine bir kış parfümü, yine bir soğuk havaların parfümü. Biraz şöyle baktığınız zaman sanki e, Lancome firmasına ait Oud Bouquet kokusunu anımsatıyor ama birebir değil. Çünkü onun açılışında keskin bir safranla açılıyordu ve içerisinde pralin çikolatası notası, gül, vanilya bunlar mevcuttu. Dediğim gibi o dolaylarda geziyor ama tam nokta değil tabii ki değil. Yine böyle Orta Doğu tarzı kokuları seviyorsanız, hafif Arabik kokuları seviyorsanız bu koku da seveceğiniz kokulardan bir parfümlerden bir tanesi. Unisex bir parfüm, bayanların ve erkeklerin rahat rahat kullanabileceği bir parfüm. Tabii ki bunlar benim kişisel kanaatim, kişisel görüşüm. Buna kabul etmek zorunda değilsiniz. Beğenen olur, beğenmeyen olur. Ama dediğim gibi ben sadece burada kişisel görüşümü sizlere aktarmaya çalışıyorum. Benim soğuk havalarda gayet beğenerek, zevkle kullandığım parfümlerden bir tanesi. Övgü alır mı? Alır. Alacak parfümlerden bir tanesi. Soranı, bunun soranı da oldu benim kullandığım çevrede. O yüzden dediğim gibi fiyat aralığını hiçbir bilgim yok. Tabii ki Türkiye'deki fiyat, satış fiyatı nedir? Bu konu hakkında herhangi bir bilgi vermek istemiyorum. Çünkü Türkiye'deki parfüm fiyatları bir gün bir günü tutmuyor. Ama Avrupa'daki satış fiyatı ortalama kırk beş elli euro civarında. Tabii ki bu zaman zaman güzel indirimler olduğu zaman bu güzel rakamlarla düşebiliyor. Tabii ki benim burada sizlere iste-, anlatmak istediğim parfümün kokusu. Dumansı bir koku, tarçınlı, içerisinde gül var. Gül kendini hissettiriyor ama çok aşırı böyle buram buram feminen bir gül değil. Tarçın, gül, oud ve vanilya. Dediğim gibi bu tarz kokuları seviyorsanız denemenizi tavsiye ediyorum.
Ve bu videoda burada son vermek istiyorum. Umarım beğenirsiniz. Umarım size faydası olur. Başka bir videoda, başka bir parfümle görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın demeden önce kanalıma abone değilseniz abone olmanızı ve yeni videolardan haberdar olmak istiyorsanız da bildirim zilini açarsanız sevinirim. Şimdilik kendinize çok çok iyi bakın. Başka bir videoda görüşmek üzere.